Oo, evet, hazır mısın Hikmet?
Değilim. Şükrü abi of ya. Yıldız abla burada olsa cesaret edemezdiniz buna. Tabii boş buldunuz alanı değil mi?
Hikmet bak merak etme, bir şey olursa ilk yardım ben yapacağım sana.
Ya ne oldu? Bana güvenmiyor musun uşağım? Rahat ol. Bir. İki.
Yıldız abla! Neredesin Yıldız abla?
<laughs> La oğlum şaka yapaydık şaka ya. Ya sen laf işlerin ya.
Kırmızı alarm, kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Ne oldu kız? Tur otobüsü mü geliyor?
Ne turu ne otobüsü Şükrü, kasırga geliyor. Babam döne döne geliyor şu anda.
Çabuk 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 geçin hizaya. Geçin.
Allah!
Hizaya geçin. Girin bakayım. Dur oğlum çarpmayın birbirinize. Girin hizaya. Tamam. Ha böyle nizami disiplinli olun tamam mı? Tamam hazır mısınız? Vallahi yok. Nasıl yok? Anam. Mahvolduk. Mahvolduk, mahvolduk. Ha bu kılık kıyafet devrimi hiç iyi olmadı.
Günaydın benim mor menekşelerim.
Sol!
Rahat. Hazır ol. Geriye dön. Geriye dön. Sen bir daha geri dön. Bakayım. Evet, uzatalım elleri. Bakalım. Güzel. Tırnaklar kesilmiş. Çok güzel çiçek gibi olunmuş. Senin bir problemin mi var Laz Menekşe? Niye ellerin titriyor senin?
Ya ben de anlamayırım Kuzey abi ya. Heyecandan titriyor herhalde.
Bu boğazlarına bir baktır oğlum. Guatr falan olabilir.
He tamam.
Şöyle yapalım. Şuradan. Tamam mı? Böyle. Bir daha titremezsin. Problemin çözüldü bence. Güzel. Güzel bu üniformalar böyle size bir ciddiyet, bir kurumsallık, bir tatlışlık kattı. Güzel, bunu sevdim ben. Güzel. Bunu üreten, bu fikri üreten canım aklım. Canım aklım. Canım aklıma bir alkış. Tamam. Ne duruyorsunuz? Hadi herkes işini başla. Marş marş.
Babyface sen kal.
He, buyur Kuzey abi.
Sen babyface misin lan? Yeni babyface'e diyorum. Hadi yürü.
Gençler, baby face.
Feride, kızım ne bakıyorsun öyle? Git bana irice bir soğan getir. Ondan sonra ortadan kaybol. Yalnız kalacağım ben babyface'le. Hadi kızım.
Tamam baba.
Gel. Gel bakayım sen böyle.
Buyur abi.
Al baba.
Sağ ol, hadi git. Çok tatlış bir yüzün var. Ondan babyface dedim sana.
<laughs> Çok sağ ol abi.
Ama bil ki ben babyface'leri hiç sevmem. Ama yine de çalışkanlığın, öyle işleri becermen falan bunlar hoşuma gidiyor.
Çok sağ ol abi. Ben sadece elimden geleni yapıyorum.
Yapman gerekenden fazlasını yapıyorsun.
<laughs> Yok estağfurullah.
Kızıma bakıyorsun. Bakma. Her şeyinden memnunum ama o bakışlarından hiç mutlu değilim. Bakma. Feride'me bakma.
Ben yani biz aynı yerde çalışıyoruz ya. O yüzden bakmam çok normal değil mi sizce de?
Oğlum bana laf ebeliği yapma. Sen akıllı zeki çocuksun. Sen beni anladın. O bakışlarını Feride'min göz hizasından çek. Yoksa seni soğan gibi ezerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel. Soğan sever misin?
Sağ olun.
Hıyar sever misin?
Tuzlu.
Ben severim. İyi anlaşacağız. Canım benim.
Tamam, başka bir şey istemiyorsunuz. Çorbayı getiriyorum. Hemen, hemen geleyim.
Ne aylak aylak geziyorsun oğlum sen? Cam kenarındaki masanın siparişini aldın mı?
Aldım abi, hatta mutfağa gidiyordum.
Ne istediler? Ney?
Abi sen öyle deyince unuttum ya.
Unutursun tabii. Elindeki ne işe yarıyor? Yazsana oğlum. Git bir daha al o siparişi. Nereye gidiyor onlar?
Dipteki masaya.
Dipteki masaya şimdi mi gidiyor? Bir saattir oturuyor onlar.
Baba kalktı onlar, bunlar yeni müşteri.
Lan yalan söyleme bana. Öyle bir şey yok. Bunak mıyım ben?
Ya köfteler soğudu, bunu mu tartışacağız şu anda?
Peki 5 numaralı masanın şakşukası nerede?
Babacığım 5 numaraya ben bakmıyorum, Şükrü abi bakıyor oraya.
Ha Şükrü abim bakıyor. Bu masaların hepsi bizim. Hepsine biz bakıyoruz.
Ya beni bir sal ya, beni bir sal ya.
Hikmet.
Ne oldu abi? Yine ne yanlış yaptık?
Şükrü gel buraya.
Emret kumandanım.
5 numaranın şakşukası niye gitmedi?
Bilmiyorum. Hiç gitmemiş mi? Sormadınız mı masaya?
Sormadınız mı?
Evet.
5 numara senin masan. Sana ait. 5 dakika içinde çözeceksin o şakşukayı. Şunu da al git.
Emredersin komutanım.
Yürü git lan işine bak. Çok işim var çok.
Uy! Anam! Bak tövbe bismillah. Lan ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Lan ha bismillah. Lan ne oldu lan? Bana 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 bana. Lan lan lan. Lan yanayım! İmdat! La ufleyin bana! Yanayım la yanayım la yanayım la yanayım. La yanayım ufleyin bana! La ufleyin bana! Yanayım la yanayım yanayım. Bravo! La tamam tamam lan. Ulan soğanlı. Ulan soğanlı. Soğanlı.
Tamam tamam yeter.
Söndün mü lan?
Lan soğanlı da ya.
Paniğe mahal yok. Gördüğünüz gibi durum kontrolüm altında. Sakince yemeklerimizi yemeye devam edebiliriz.
Baksana yandı. Yandı ya. Adam yandı. Gitti gitti. Kolları gitti. Saçı gitti. Saçı kolları. Şükrü abi iyi misin?
Kirpiklerim, kaşlarım yandı Feride.
Oğlum sen nasıl becerdin lan kendini yakmayı? Kolunu mu tütsülüyordun ocakta, ne yapıyordun?
Abi ya biraz kızgınmış. Ben de ıslanmış biberleri üstüne dökünce yandı Kuzey abi.
Peki ya niye o kadar kızmıştı Şükrü?
Bilmiyorum abi, bir tanemiz açık bıraktık onu. Yıldız ablam burada olaydı böyle olmazdı.
Kes lan! Yıldız abla Yıldız ablanla ne alakası var? Hepsi sizin salaklığınız. Yani ocağı da kontrol ediverin bir zahmet.
Hastaneye gidelim Şükrü abi. Ellerin nasıl?
Gidin gidin Hikmet. Pansuman yaptırın hadi.
Ellerim, ellerim benim sermayelerimdir.
Ellerimle para kazanıyorum.
Ellerimle para kazanıyorum diyor. Sanırsın bana piyanist ya. Hayır. Evet. Nasıl bulduk yeni konsept ve yeni şovumuzu? Bu sizin için bir şovdu. Alkış. Yok mu alkış? Anladım. Burayı siz temizleyin, şey yapın o zaman.
Ben Gül'e de yolluyorum.
Oh, oy Yıldız. Çok şanslısın ha Yıldız ha, çok şanslısın. Aa, önünde koskocaman deniz. Bir yanın yemyeşil orman, arka tarafında dağlar. Uy. İyi ama yani aynı manzaraya bakmak da bir yere kadar ha. Uy. Restoranda ne yapıyorlardır acaba şimdi? Tıklım tıklımdır ha, böyle iğne atsan yere düşmez. Uy, sipariş verilerdir ha böyle. Boşları alıp doluları koymak vardı şimdi. Acaba yetişebiliyorlar mı? Müşterilerin de ayağı daha yeni alışmıştı ha. Üf, yavrum, yani annen senin geleceğini düşünmek zorunda. O yüzden ben böyle bir gidip bakıp geri geleceğim, tamam mı? Yani hemen bir gidip bakıp geri geleceğim. Gidip bakıp geri geleyim.
Hi Yıldız Mam, nereye?
İyi, hay yavrum hay. Bir az biraz böyle restorana bakıp geleceğim.
Olmaz, yasak.
Kızım vallahi hemen gidip geleceğim.
Olmaz, yasak dedim. Babamın talimatı var.
İyi, vallahi bak söz veriyorum böyle yavaş yavaş. Aha tin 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 gideceğim. Tin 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 böyle yavaş yavaş geleceğim. Hemen gidip döneceğim.
Çok tatlısın ama yasak. Babamın talimatı var dedim.
Zamanında ben sizin için ha babağıza ne yalanlar söyledim ya. Neler ettim ha sizin için ben babağıza.
Haklısın Yıldız Mam ama eğer gidersen babam bana çok kızar. En azından arayıp söylesen.
İzin alalım diyorsun yani.
Hayır, haber vereceğiz sadece. İzin almayacağız tabii ki de.
Gökçe, bir şey mi oldu kızım?
Yok babacığım, bir şey olmadı. Ben sana küçük bir şey söyleyecektim.
Olmaz. Hiçbir yere gidemez.
Ben değil, Yıldız Mam gelmek istiyor. Dükkana gelecekmiş de.
Olmaz, buralar mahvoldu. Yanıyorduk neredeyse. Mavişim görürse delirir.
Ne?
Ne? Ne oldu? Aa kesin bir şey oldu, kesin bir şey oldu.
Yok, yok. Hiçbir şey olmamış. Bir şey olmuş olur mu hiç? Öyle mi babacığım? Ne güzel, ne güzel. Allah bereket versin inşallah.
Sakın gönderme. Babam geliyormuş de bir şey de ama onu gönderme. Anladın mı Gökçe?
Ha öyleli. Yıldız Mam kalp kalbe karşıymış. Babam da tam buraya geliyormuş. Oldu o zaman babacığım, ben seni çok tutmayayım. Sonra şey yaparız. Öptüm, gel hadi.
Kızım niye geliyormuş? Restoranda müşteri mi yokmuş?
Varmış, varmış. Hatta tıklım tıklımmış.
O zaman o niye geliyor? Ben gideyim işte.
Seni özlemiş, bebeğini özlemiş, evini özlemiş olamaz mı?
Olamaz ha, ben gideceğim.
Yıldız Mam, ayıp ediyorsun ama artık. Babam arada derede küçücük bir boşluk yakalamış şuraya geliyor. Senin yaptığına bak, yazıklar olsun.
Hani iyi madem. Madem gelecek ha. İyi o zaman tamam.
Kahve ister misin? Yapayım mı sana ya? Ama kahve bebeğe zararlı olabilir. Portakal suyu istersen de yapabilirim.
Yok yavrum yok ha. Biz babamızı bekleyelim.
Bekleyelim.
Uy.
Oh, bitti sonunda.
Tamam, çok güzel. O zaman mutfağa gidin. Oraları temizleyin. Çünkü Şükrü oraları yağ bulamıştır. Hadi yavrum.
Kız o neydi? Bir şey oldu orada.
Feride! Kızım, kızım ne oldu? Ne oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ha?
İyiyim ya. Düdüklü tencere patladı.
Kızım iyi misin? Bir yerinde bir şey var mı? Kurban olayım.
Ay yok yok iyiyim. Ama yani ucuz atlattım. Ya şöyle mutfağa girdim. Ocağın altını tam kapatacaktım ki patladı. Elimde patlasaydı mahvolmuştum.
Ya bunun altını kim açtı bu kadar ya?
Altını açmadan nasıl pişireceğiz ki şefim? Çok doldurmuşlar, ondan olmuştur.
Kim bu kadar doldurdu ya?
Bilmiyorum ki.
Bileceksin bu mutfakta ne olduğunu. Oğlum bir ayakta dur ya. Kızım iyi misin?
İyiyim babacığım, iyiyim.
Bu mutfakta ne olduğunu çok iyi bileceksin, tamam mı? Bu mutfaktan sen sorumlusun artık.
Ama müşteriler?
Müşteriler yok. Müşterileri unut. Bundan sonra bu mutfağın şefi, hatta müdürü. Sen bu mutfağın müdürüsün, tamam mı? Bu mutfakta ne dönüyor, ne oluyor, her şeyi sen bileceksin. Her şey senden sorulacak. Müdür, müdür, müdür.
Müdür müdürdür şefim.
Tamam, bunun bir şeyi yok. Sen iyi misin kızım?
İyiyim babacığım, iyiyim, sağ ol.
Hadi siz ellerinizi yüzünüzü yıkayın. Hadi bakayım.
Tamam hadi gel.
Hadi sen de yıka bari. Ya zaten bir şeye benzemiyordu çocuk. Ağzı yüzü fasulye olunca iyice.
Hayır buradan sektin. Nasıl buraya nasıl fışkırdın ya?
Moralimi düzeltmek için bir şey izlemem lazım. Mesela ayna.
Uy.
Ben şey yapabilirim.
Yok kızım yok, ben alırım. Uy Allah'ım uyuyakalmışım ya. Uy. Aşkım neredesin? Hani geliydin ya?
Geleceğim aşkım, biraz işim var. Sen ne yapıyorsun mavişim?
Ne yapacağım ha? Seni beklerken uyuyakalmışım nene gibi. İçim geçmiş.
Oh oh iyice dinlen aşkım, sakın gelme.
Aa bak ama gelmiyorsan geleceğim artık. Aa, daraldım bunaldım daraldım yani.
Yok sakın gelme aşkım. Çok yorgunsun, ben geleceğim.
Ama aşkım ha böyle de aklım sende kalıyor ya biliyorsun.
Ya ben de niye kalsın aklım mavişim, biz gayet iyiyiz.
Ay yani var ya bu tencerede ya.
Ve restoranımız çiçek gibi mavişim. Bal dök yala yani, bal dök yala.
O kadar temiz diyorsun yani. Öyle mi aşkım?
Tabii aşkım, temizlikte laf mı, pırıl pırıl parlıyor mutfağımız. Temizlikten ölüyor, parlıyor, bakamıyoruz.
Oy iyi o zaman ha şimdi içim rahatladı. E o zaman tamam sen gel aşkım ha buraya sen gel.
Yok aşkım, bir grup daha var gelip gidecek, onları göndereyim. Ondan sonra ben gelir seni alırım, abinlere gideriz, tamam.
Oh hey. E tamam. O zaman ben hemen hazırlanayım ha. Tamam sağ haydi kolay gelsin hayırlı işler. Oy. Nahide'nin bebeği sevmeye gideceğiz.
Ay. Ha. Çok güzel.
Uy, şükürler olsun sonunda evden çıkacağım. Uy.
Pardon, bakar mısınız?
Buyursunlar efendim.
Bu çorbanın tadında bir tuhaflık var.
Hemen değiştirelim.
Gerek yok, istemez.
Yok efendim, olur mu öyle şey, değiştirelim.
Aynı tencereden koymayacak mısınız? Değiştirseniz ne olacak?
Belki yerini yadırgamıştır. Belki yerini yadırgamıştır. He? Yerini diyorum.
Münasebetsiz.
Bu diblede de bir tuhaflık var.
Sizinkinde ne gibi bir tuhaflık var efendim?
Hayır hayatımda hiç dibleyemesem neyse de.
Ama böylesini yememişsinizdir. Dible bizim spesiyelimizdir.
Bunun neresi şipasyal be?
Şipesyal değil zaten, spesiyal.
Fasulyeler kılçıklı, pirinci pişmemiş, tereyağın da tadı bir tuhaf.
Ya o bizim diblemiz olamaz. Bence siz onu evden getirdiniz çantada. Çantadan böyle fıttır diye koydunuz oraya. Ben öyle...
Ben böyle pişkinlik görmedim. Kalkın kızlar, kalkın gidelim.
Ha.
Bakar mısınız?
Tabii efendim, buyurun, sizde ne gibi bir şey var?
Bu hamsili iç pilavın tadı bir tuhaf. Balıklarınız bayat herhalde.
Olur mu efendim ya? Şu denizi görüyorsunuz. Bakın daha bu sabah erken saatlerde bu balıklar, bu balıklar orada böyle özgürce yüzüyorlardı.
O zaman siz pişirmeye beceremediniz beyefendi. Ayol kart bunlar, kart.
Bu sizin kartlığınız.
Ah.
O sizin fikriniz hanımefendiciğim. O zaman şöyle yapalım. Madem bunu beğenmediniz, ben size hamsi tava yaptırayım.
Hamsili tavanızı da gördük. Yiyemedim.
Öyle mi? O zaman şöyle yapalım. Ben kendi ellerimle levrek buğulama yapayım. 10 numaradır.
Ay yok yok kalsın. Midemizi bozmaya hiç niyetimiz yok.
Lan yemiyorsan yeme be. Bu ne naz niyaz, hayret bir şey. Bu ne?
Aa, terbiyesiz. Kalkın kızlar, kalkın.
Mete, bunlardan para alma. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Aa yüzsüze bak. Asıl biz sizin bu rezil yemeklerinize para öder miyiz? Dolandırıcılar.
Yürü gitme. Sensin dolandırıcı. Sabahtan beri her şeye bahane buluyorsun. Yok o kılçıklıymış, öbürü kartmış, balık bilmem neymiş. Balıktır kılçıklı olan, fasulye kıl...
Baba.
Ne oluyor ya?
Bu aralar bu şikayetler çok arttı. Biz ne yapacağız?
Kızım ne bileyim, Yıldız yapıyordu yemekleri. Ben ne anlarım?
Bir şey mi oldu? Çıkan müşteriler dışarıda söylenip duruyorlar.
Yemekleri beğenmediler.
E haklılar. Onlar buraya Yıldız'ın yemeklerini yemeye geliyorlardı.
Ya öyle de yani artık Mavişim çalışamaz. Bu tempoya ayak uyduramaz artık, yeter.
O zaman buraya onun gibi yemek yapabilen bir aşçı bulacağız. Yoksa bütün emeklerimiz boşa gidecek.
Ya bulalım, hemen bulalım da ya. Ben zaten Mavişimi buraya batırırsam Mavişimi hiç hesap veremem. Yani yüzüne bakamam. Ama nereden bulacağız öyle bir aşçıyı? Hemen ben ha deyince nereden bulayım ya?
Bakacağız artık.
Ben biliyorum aşçıyı.
Ne, kim, sen mi?
Hayır, babaannem. Daha iyisini bulabilir miyiz sence?
Kızım benim, haklısın. Babaannen muhteşem bir fikir. Annem ya. Aferin sana kızım. E bunlar yiyor bu yemekleri. Bunların